Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri neden almalıyım, benim ne işime yarar, çok mu acildir derseniz evet, çok acil. Kendi hayatınızı güzelleştirmek istiyorsanız, kendi kendinize iyi gelecek çalışmaları kimseden yardım almadan yapabilmek istiyorsanız, sadece kendinize değil, annenize, babanıza, eşinize, çocuklarınıza, yakınlarınıza bunları uygulayabilmek istiyorsanız ya da bunun eğitimini verip bundan para kazanmak istiyorsanız bu eğitimi elbette alabilirsiniz. Ama bununla sınırlı kalmıyor. Eğer ki hayatınızda size engel teşkil eden durumlar varsa, İlla sağlık konusunda değil ama sağlık konusu tabii ki şu anda çok önemli bir alanı kapsıyor. Fiziksel, psikolojik sağlık sıkıntılarınız varsa ya da hayatınızda size engel teşkil eden durumlar varsa, kendi kendinize bunu çözemiyorsanız mutlaka bir şifa sanatından destek almalısınız diyorum. Bu eğer ki e, imajinasyon yöntemiyle uzaktan da yapılabilen bir şifa sanatı isterseniz, hızlı sonuç veren, uygulaması çok kolay bir şifa sanatı isterseniz bu kesinlikle Refik Korkmaz eğitimleridir. Bu eğitimleri bu sebepten dolayı hızlı bir şekilde hemen alıp kendi hayatınızı ve yakınlarınızın hayatını güzelleştirebilirsiniz. Eğer ki bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Eğitimlerimi Almanca'da veriyorum. Ee, Alman dilinin konuşulduğu ülkelerden e, beni dinleyen arkadaşlarım e, Avusturya'dan, e, İsviçre'den, Almanya'dan, e, onlarla da eğitimi birebir ve Almanca yapabiliriz. Selamlar, sevgiler.